Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Bugün günlerden yirmi bir Haziran, yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Bugün sizlerle birlikte engelli kamu personeli seçme sınavı iki bin yirmi beş yılına özel değerlendirme sohbet videosunda bulunacağız. E, biliyorsunuz E K P S S iki bin yirmi dört sınavı iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında, yani ge-, geçen sene e, Nisan ayında yapılmış ve e, birinci atamaları da <clears throat> bu yıl Ocak ayında gerçekleşmişti. Aradan altı aylık bir süreç geçti ve birinci atamalardan sonra şu an itibariyle E K P S S e, gündemine dair herhangi bir e, olumlu ya da olumsuz bir gelişme ve netice yok. E, şu an itibariyle E K P S S atamaları ile ilgili son dakika gelişmesi e, maalesef ki aktaramıyorum ama tabii ki de e, bakıldığı zaman E K P S S gerçekten son e, dönemlerde engelli kamu personeli seçme sınavı e, ve bununla birlikte atamalar gerçekten e, oldukça e, daha zor bir hale geldi. Özellikle atamalar ve atama sayılarının düşük olmasından dolayı bütün engelli kardeşlerimizin bu duruma isyan etmesi, özellikle atanamayan e, engelli kardeşlerimizin bu duruma itiraz etmesi çok e, anlamlı bir durum. Çünkü neden? E, normal bir durum. E, çünkü e, bakıldığı zaman bütün engelli kardeşlerimiz elbette ki bu sınava giren ve bu sınavda hak ettiği puanı alan, yani seksenin üzeri ve e, doksana yakın puan alan öğrenci kardeşlerimiz de elbette ki atanmak istiyor ama maalesef e, sayıların az olmasından dolayı ve de bununla beraber atama sayılarının azlığı ve e, sıralamadaki e, yüksek sıralamalar, yani ilk beş yüzüncü sıralarda, yedi yüzüncü sıralarda, sekiz yüzüncü sıralarda e, yer almayan e, engelli kardeşlerimiz maalesef e, bu e, sınavda atanma ihtimalleri oldukça düşük oluyor. Tabii bu yaptığınız atamalara, tercihlere bağlı, yazdığınız, e, tercih ettiğiniz şehirlere de bağlı ama genel hatlarıyla baktığımız zaman E K P S S sınavında çok yüksek bir puan almanız lazım ve bununla beraber e, güzel bir e, memur olabilmek için, yani e, masa başı memur olabilmek için e, E K P S S, yani engelli kamu personeli seçme sınavından en az e, özellikle zihinsel engelli orta öğretim e, grubundan sınava girenler, lise mezunu e, adayları, yani liseden mezun olup üniversite okumayan engelli kardeşlerimiz E, bakıldığı zaman zihinsel engelli orta öğretim düzeyinden lise mezunu olarak sınava girdiğinde bu sınavdan maksimum e, doksan iki buçuk ya da doksan beş buçuk alması lazım. E, birinci atamada net bir şekilde atanabilmesi ve işe başlayabilmesi için. Bununla beraber altmış soruluk bir sınavda en az e, net sayınızın elli iki ya da elli beş nete yakın bir net olması lazım. Genel kültür ve genel yetenekte toplam altmış soru soruluyor ve bu altmış sorudan maksimum e, elli iki ya da elli beş netinizin olması lazım. Bu da e, şunu gerektiriyor. E, bu sınava çok e, değer vermeniz gerekiyor. Bu sınavda hata yapmamanız için, bu sınavda başarılı olmanız için çok çalışmanız gerekiyor. Kolay bir sınav değil. Elbette ki kolay sorular da var. Normal yapabileceğiniz düzeyde sorular da var. Ama e, bu sınavın e, en önemli amacı ve bu sınavdaki en önemli olay bu sınavdan aldığınız puan. Yani bu e, sınavda aldığınız puanlar gerçekten çok ama çok önemli ve değerli. E, atamalarda da e, bu puanlar e, sizin ne kadar değerli puanlar aldığınız e, atamalarınızdaki duruma yansıyor. Eğer düşük seviyede işte yetmişin altında veya yetmiş beşin altında bir puan aldıysanız zihinsel engelli grubunda zaten atanma ihtimaliniz olmuyor. Ama görme engelli veya işitme engelli diğer engel gruplarında girdiğiniz zaman onlarda nasıl oluyor bilmiyorum. Ama ben zihinsel engelli grubundan bu sınava girdiğim için kendi puanlarımı da size burada aktarayım. seksen bir buçuk, seksen yedi, seksen dört buçuk ve seksen yedi buçuk aldım. Yani üç sınavda da toplam e, yani bakıldığı zaman e, puanlarımı arttırarak, yani altı puan daha e, puanımı arttırarak birinci, yani e, E K P S S iki bin yirmi sınavına göre, yani beş yıl önceki sınava göre ve geçen sezonki sınava göre e, altı puan daha e, puanımı arttırarak, yani doğru sayımı ve yanlış sayımı azaltarak doğru sayımı arttırarak e, seksen yedi buçuk almama rağmen birinci atamada atanamadım. Yani kolay bir süreç değil. Tabii ki de zihinsel engelli öğrenci gruplarımız yoruluyor. E, bu durumda e, mutsuz oluyorlar. E, çünkü çalışıyorlar, çabalıyorlar. Elbette ki çalışana Allah her zaman hak ettiğini verir. E, buna inancımız sonsuz ama tabii ki de bakıldığı zaman maalesef atamaların düşük seviyede yapılmasından ve atama sayılarının az olmasından dolayı atanma ihtimalimiz de bir o kadar düşük oluyor. Tabii bu e, puan durumuna, yani aldığımız puanlara ve e, yazdığımız şehirlere de yansıyor. Eğer çok fazla doğu illerini yazmazsanız, yani yakın yerleri yazarsanız çıkmama ihtimali de olabiliyor. Ama tabii ki de en önemli şey burada sınavdan aldığınız puanlar, geçerli puanlar. Bu geçerli puanlarla yapmış olduğunuz tercihlerde E, doğal olarak e, puanınız sizi çok etkiliyor ve e, çok iyi bir puan almanız gerekiyor. Çok iyi bir şekilde çalışmanız gerekiyor. iki bin yirmi altı sınavında belki de ilk kez girecek kardeşlerimiz vardır. E, buradan onlara şunu söyleyeyim. Eğer zihinsel engelli grubundan e, bu sınava girecekseniz, lise mezunu olup e, lise mezunu e, olarak e, ilk defa bu sınava girecekseniz eğer, tabii ki de bu sınava çok iyi çalışmanız lazım. Değer vermeniz lazım. Ee, çok iyi kaynak kitapları almanız lazım. Özellikle Koca Kafa Yayınları'nın kitaplarını sizlere tavsiye edebilirim. Zaten e, YouTube kanalımızda e, soru bankası ve e, bakıldığı zaman konu anlatım kitaplarını paylaştık. E, bu e, paylaştığımız e, videolardaki e, tanıtım videolarında kitapları, bu kitapları işte Koca Kafa e, w w w nokta koca kafa nokta com nokta t r adresinden, WhatsApp hattından ve diğer adreslerden de öğrenebilirsiniz. E, bu e, kitapları alabilirsiniz. Tabii ki de bakıldığı zaman kolay bir süreç değil E K P S S süreci. İnşallah Rabbim gönlünüze göre e, atanma ihtimaliniz olur. Tabii ki de e, bakıldığı zaman artık öyle eskisi gibi kolay bir sınav değil. Yani zaten ben engelliyim, bana ayrıcalık, yani benim e, ayrıcalığımla yapılan bir sınav, yani bana özel yapılan bir sınavda elbette ki atanacağım diye düşünmeyin. Siz sadece sınava çalışın, sınava odaklanın ve bununla beraber e, Allah'tan isteyin. Yani Allah Allah'a dua edin ve Allah'tan isteyin ama çalışmalarınızda esirgemeyin. Yani kitap okuyun, e, test kitaplarından sorular çözün, konu tekrarları yapın. Muhakkak bu sınava iyi bir şekilde hazırlanın. Yani artık öyle ben E K P S S'den atanırım, atanma işi çok kolay diye bir durum söz konusu asla ve asla değil. Ben bunu kendi tecrübelerimden biliyorum. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi dört sınavlarına üç kez E K P S S sınavına girdim ve artık tecrübe sahibi oldum. Ve nasıl atanılması gerektiğini, hangi puanlarla atanılamayacağını az çok biliyorum. O yüzden dolayı özellikle zihinsel engelli grubundan orta öğretim düzeyinde girecek kardeşlerimizin en az doksan iki buçuk ya da doksan beş puan alması lazım ki atanabilmesi için. Bunu net bir şekilde ifade edebilirim. Şimdiden e, tüm E K P S S iki bin yirmi altı sınavına çalışan e, engelli adayı, e, sınava, e, sınava çalışan engelli kardeşlerimize, lise mezunu orta öğretim düzeyinde sınava çalışan kardeşlerimize ve bununla birlikte E K P S S sınavına girecek tüm engelli kardeşlerimize şimdiden canı gönülden, yürekten başarılar diliyorum. Zihin açıklığı diliyorum. Rabbim e, gönüllerine göre istedikleri e, şekilde e, memur olabilmelerini, en güzel puanlar alarak iki bin yirmi altı yılında memur olabilmelerini tekrar nasip eylesin diyelim. Hatırlatmamızı yaparak tamamlayalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalında olacak. Sizler de bu e, Videomuzun yorumlar ve görüşler kısmına E K P S S sınavı hakkındaki yorumlarınızı, iki bin yirmi altı yılında yapılacak olan sınav hakkındaki yorumlarınızı ve daha önce eğer girdiyseniz tecrübelerinizi yorumlar ve görüşler kısmına yazabilirsiniz diyelim. Bizler bu videomuzda sizlerle birlikte E K P S S iki bin yirmi beş gündemini ve E K P S S sınavının ne kadar önemli olduğunu, atama sayılarının ne kadar az olduğunu ve ona göre iyi bir puan alınması gerektiğini bu videomuzda sizlere dilim döndüğünce aktarmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Böyle güzel ve özel E K P S S iki bin yirmi beş yılına özel değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel E K P S S iki bin yirmi beş sınavına özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.